iPhone telefonlarda varis ekleme işlemi için telefonunuzdan ayarlar bölümüne giriş yapın. Daha sonra sayfanın en üstünde yer alan isminizin üzerine tıklayın. Ve buradan giriş yapma ve güvenlik seçeneğini seçin. Açılan sayfada aşağıda yer alan varis seçeneğine tıklayın ve yukarıda yer alan varis ekle butonuna tıklayarak devam edin. Tekrar varis ekle seçeneğine tıklayarak devam edin. Varis ataması yapmak istediğiniz kişiyi listeden seçim yapın. Seçmiş olduğunuz kişinin telefon numarasının üzerine tıklayın. Dijital mirasınıza erişim sayfasında sürdür butonuna tıklayarak devam edin. Daha sonra erişim anahtarınızı paylaşmanız gerekecektir. Orta alanda bulunan erişim anahtarını yazdırın seçeneğine tıklayın. Daha sonra ekranın üst kısmında yer alan paylaş butonuna tıklayarak devam edin. Daha sonra ileri butonuna tıklayın. Bu şekilde varis ekleme işlemi başarıyla gerçekleşmiş olacaktır. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.